Merhaba arkadaşlar, ben Boşlukta Uçan, bugün sizlerle beraber gidemediğimiz yere gideceğiz. Arkadaşlar hatırladığım sadece bu kadar. Eşyalarımın hepsi gitmiş. O yüzden hatırladığım sadece bu kadar. Ve elmasım bu kadar değildi ama yarısını bir yere bırakacağım. O yüzden hepsini yaratıcıdan aldım. Hatırladığım bu kadardı arkadaşlar. O yüzden bu elmasların yarısını bırakacağım. Bir dakika lan, elmas kılıcım var. Ben niye kaçıyorum ki?
Kötülüğe karşı Gujitsu kahramanları Strike Striker.
Ha. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Bende kaç tane elmas vardı? <laughs> Yok lan, bende 10 tane vardı, okey. Yok ya, bende bir vardı, bir vardı, bende bir vardı. <laughs> La. Evet, şimdi gidemediğimiz yere gidiyoruz arkadaşlar. Ama neresiydi? O yüzden ormana gitmem lazım. <laughs> Pardon. Şeye tarlaya. Ya hocam.
Nasrettin Hoca Kadim Medeniyetler sinemalarda.
Tarla şurada olması lazım ha.
Her zafer bir
O ok var. Hemen alalım, değil mi? <laughs>
Zafere ulaş. Yüksek performansla sınırları zorla.
Evet, şimdi bizim gittiğimiz yer neresiydi? Heh, oradaki bir tane müze vardı. Ama beni öldürmesinler iyi olsun.
Kolajene tabii ki.
Aa, kaç.
Uzmanı sıvı deterjan serisi.
Ben bir de full demir settim. Demir sette yaptım.
Giysileri akımla yeniliyor. Yeni Peros
Crafting table'ım da crafting table. <laughs> Bir dakika lan, benim ekmeğim de vardı. Sen hala ben öl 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 öl. Ah, öldü. Benim bir de ekmeklerim vardı. O yüzden ekmek yapacağım.
Bugüne kadar gördüğünüz en iyi parti olacak. Ve nehrin her bir köşesinden çocuklar da bu partide olacak.
Bir de crafting table bir de bana çalışma masası lazım.
Sen de bütün arkadaşlarını topla ve bu partinin tadını çıkar. Greg'in Krallığı yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün 6'da
Bende mi? He, bende.
Evet. Aa, televizyon açtık ya. Kız şunun sesine. Kıstım, evet. Şimdi bir dakika. İkmek yazalım şuraya. Heh. Eamer'ın akrabalarını yiyeceğim şimdi arkadaşlar. <laughs> Lan. Hadi kır şunu. Kir. Lan dur. Kaç kaç kaç. Kaç, arkamdan kovalıyor, arkamdan kovalıyor, arkamdan kovalıyor, arkamdan kovalıyor. Aa, kaç. Geliyor, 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 geliyor. Mikrofonum olsaydı keşke ya, yemin ediyorum ya. Bağırarak konuşmak zorunda kalmazdım. Heh, tamam. Şimdi gördüğünüz bu yere gideceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen kılıcımı hazırlayayım. La hadi onu yenelim. Evet, arkadan yaklaşıyoruz. Dırım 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 dırım. Ama yakalandık. Ya hiçbir şey çıkmadı için. Ya sadece zombi eti çıktı. <laughs> Hop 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 hop. Ya burada şimdi Enderman'lerden bir tane var ya. Ben nasıl yeneceğim? Neyse, yeneceğiz arkadaşlar. Sizin için yeneceğim. Bu yapıyı nasıl yapmışlar lan, merak ediyorum. Çok güzel bir yapı. <laughs> Hadi. Oha. Çok flash gibi tırmanıyor. Evet. Burada şimdi iskeletler, zombiler, her şey olabilir arkadaşlar. Aha. Enderman var. Tamam. Hatta aferin. Lan. Yes. Bir şey çıkmadı içinden. Dur lan, gerçekten çıkmadı. Ya çıkmamış.
Daha bir şey yok mu lan? Dur üst katlara bakalım. Aha. Hop şöyle. Kimse yok mu oğlum ya? Ah! Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim lan. Canım hızlı olsun, öleceğim. Daha kimse yok mu oğlum? Kimse yok. Creeper var. Neredeler? Yukarıdan zombi sesleri geliyor. Şöyle. Korktum lan, dur bir dakika, bir dakika. Meşale. Aha. Allah bismillahirrahmanirrahim. Lan. Lan. Allah bismillah. Bu ne oğlum? Daha kimse yok mu? Lan. Şöyle. Ah dur. Blok yapmam lazım. Ne var bende? Heh.
Şöyle okey. Dur lan. Hayır. Daha kimse yok sanırım. Al şu meşaleyi sonra kullanırız. Tamam, kimse yok burada. Şunu alayım. Şu an okum da vardı benim. Ama 5 saniye kullanabilirim. Yani 5 tane katarken. Bu son. Ah yes. Tamam, daha okum var mı? Okey, yok. Şu iskeleti öldüreyim. Ok bulur mu? Öleceğim. Üf, daha yok mu lan? Aha. Bir dakika. Gel. Tamam. Dünya var. Hadi be. Yok mu? Daha yok mu lan? Hepsini öldürmüşüm galiba. Çok caniyim. Yok, burada var. Ah, tamam. Bitti. Ok var mı? Ok hala bulamadım.
Aa. Niye vurulmuyor sana? Yemeğimi de doğru düzgün yiyemedim ki. Ya Creeper'ları hiç sevmiyorum. Hepsinden Allah yallah. Daha okum yok. Uf ya çok fazla yaratık var. Hatta. Nerede bunlar? Orada. Şarkıları. Oy! What the heck? Lan dur, elmas al. <gasps> Okey, harika şeyler kazandım. Vuramıyor mu lan bununla ben? Sabaha kadar hayatta kalmaya çalışıyorum ya. Ah, hayır. Ya altın zırhlı zombi var. Vuramıyor mu ben bununla?
Senin zırhların düşer mi ya? Düşmez ki. Hiç düşer mi ya? Düşse şaşarım zaten. Burayı bitirdik. <laughs> Bu kadar kolay olacağını zannetmiyordum. Bu arada gerçekten. Çok kolaydı lan bu arada. Çok basit yendim. Yani bana olan bir zorluk etkisi yoktu. Kendime bir kova yapayım. Şöyle kılıçımı göstereyim arkadaşlar. Kılıç mı deniyordu? Altın var. Fark etmedim zannetmeyin. Evet. Harika. Hala paslanmamışım. Oo, burada demir var. Abi şunu da kıralım, şunu da. Okey. Şu köydeki canavarları da temizleyek arkadaşlar sizler. Hadi ya, hadi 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 hadi. Bir tane bulamadım ya. Ha, vardı şurada. Patla orada. Niye patlamıyorsun sen? Bu kılıç çok iyi ya. Niye ben uğraşıyorum? Vay Allah Allah. <laughs> Başka yok mu lan canavar? Canavar hiç bulamıyorum. Yok mu lan bunlar? Nereye kayboldular? Çıkılması çok zor. Ah! Hayır, koyunumu öldüremezsin. Ah, öldüremedi. Ah. Golemi öldüreceğim. Oha! Bir saniyede. Ah. Bir dakika, buralar niye kırılmadı lan? Demek ki patlaması o kadar güçlü değil. Yunuslara vurdu lan, Yunuslar ölecek. Dur, cadıyı öldüreceğim. Cadıyla benim buluş. Benim bir hesabım vardı. La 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 la. Öleceğim. Bitti mi? Oh! Kaç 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 kaç, beni okla vurabilir bu. Öl. Lan. Öf, ben kırmakla uğraşamam. Lan. Tamam, daha yok sanırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Hoşçakalın ve bay bay.